Arkadaşlar, Amele Gaming TV'nin yeni bir videosunda tekrar hoş geldiniz. Biz en son bir Survival oynuyorduk. Onu fazla yükleyemedik. Yani daha doğrusu yükleyemedi. İnternet gitti galiba bizde. Ondan dolayı yükleyemedi. Bugün daha çok size Hunger Games'e nasıl gireceğini, yani çoğu kişi biliyordur ama bilmeyenler için yine de bir çekelim. Öncelikle şuraya tekrar gelelim. Bu şekilde şuradan edit. Burada external diye bir şey var. Buna tıklıyoruz. Buradan adrese sg.lbsg.net, gördüğünüz gibi bunları yazıyorsunuz. Bir küçük harf olması gerekiyor yalnız. Ona biraz dikkat edin. Bu portu hiç değiştirmiyoruz. Port olduğu gibi kalıyor. Server name'i istediğinizi yazabilirsiniz. Ben Hunger Games yazacağım. Sonra add server. Ben de daha önceden bir tane daha vardı ama şimdi iki tane oldu. Bu bir sorun çıkarır mı tam bilmiyorum. Girmeyi deneyelim. Evet, sanırım şu anda server kapalı ya da başka bir sorun var. Ama sizde girecektir. Evet, şu anda server kapalı. Bazen girmeyebilir. Server'ı kapatıyorlar. Ya da play.lbsg.net var. Burada görüyorsunuzdur şu anda. Ona girmeyi deneyelim. Belki o açıktır. Evet. O açık galiba. Hayır, o da kapalı. Gerçi internet de var. Tam bilmiyorum. Ama size girmesi gerekiyor. Yani bu şekilde. Bu da öyle sadece kısa bir video oldu. Görüşmek üzere.